Merhaba H K Ü dinleyenleri, yüz altı nokta sekiz frekansından siz değerli dinleyicilerimize Kampüs Kılavuzu programından sesimizi ulaştırıyoruz. Malum üniversite tercihleri başladı. Tercih günlerinin sonuna kadar her gün bir dekan ya da meslek yüksekokulu müdürü ile üniversitemiz ve tercih hakkında konuşacağız. Bugün Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı olan Göksel Dürmüş hocamla beraberiz. Dilerseniz kendinizi biraz tanıtabilir misiniz hocam?
Ben Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Göksel Dürmüş. altı yıldır Hasan Kalyoncu Üniversitesi ailesinde hizmet etmekteyim. Öğrencilerimize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir eğitim sunmak istiyoruz.
Hoş geldiniz hocam programımıza tekrar.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, soruma şu şekilde devam etmek istiyorum. Hocam, e, Meslek Yüksekokulu bölümlerinden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Şimdi şöyle, Meslek Yüksekokulu biliyorsunuz teknik eleman yetiştiren bir bölüm. Teknik eleman Türkiye'nin hemen hemen her yerinde ihtiyaç duyulan özellikli bölümleri açmaya çalışıyoruz. Üç tane sağlık bölümümüz var, adalet bölümümüz var ve yeni açılan bankacılık ve sigortacılık bölümü olmak üzere beş bölüm olarak faaliyet gösteriyoruz. Sağlık bölümü olarak da ilk ve acil yardım, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde ilk açılan bölümümüz olarak ilk ve acil yardım, anestezi ve diyaliz bölümü olarak üç tane sağlık bölümümüz var.
Peki hocam, bu yüksekokulunda ne gibi ayrıcalıklar vardır?
Şimdi e, biliyorsunuz insanlar ne kadar teknoloji gelişmiş de olsa, ne kadar bilgi birikimi dahi olsa teknik ekibi olmadığı zaman yetersiz kalıyorlar. Meslek Yüksekokulu olarak biz teknik ekibi yetiştiriyoruz. Teknik ekip olmadığında birçok işin sekteye uğrayacağını biliyoruz. Örnek veriyorum, sağlık sektöründe bir anestezi uzmanı tek başına hastayı ameliyathaneye aldığında uyutabilir ama uzun bir süreç ameliyat sürdüğünde anestezi teknikeri kendisine yardımcı olmadığı takdirde o uzun süreli ameliyat ya da çok komplike bir ameliyat yardımcısız olmayacaktır.
Evet.
Onun için mutlaka teknik ekibe ihtiyaç duyulmaktadır.
Peki hocam, üniversite adayları bu meslek yüksekokulunuzdaki bölümleri hani niye tercih etmelidir sizce?
Bölümlerimizin hepsi reel bölümler, Türkiye'de ihtiyacı olan bölümler. Sağlık bölümlerinin ataması devlette gayet e, doyurucu, tatmin edici şekilde. Adalet bölümü mezunlarımız e, hukuk bürolarında, onun haricinde zabıt katibi olarak adliyede iş bulabiliyorlar. Bankacılık mezunlarımız finans sektörlerinde çok rahat iş bulabiliyorlar. Onun haricinde öğrencilere iş bulma konusunda eğitim süreci boyunca yeterli bilgi birikimi sağladıktan sonra bize e, iş bulma konusunda başvuran iş yerlerine öğrencilerimizi tavsiye ediyoruz. Öğrencilerimizi yerleştirmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Onun için Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ndeki Meslek Yüksekokulu bir ön, bir tık öne geçiyor.
Tam Tam da zaten o soruyu soracaktım size.
Hı hı.
Yani e, öğrencilerinizin iş ve staj imkanları hani nasıl oluyor? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, Meslek Yüksekokulu'nda iki yıllık örgün eğitim yapılıyor. İki yıllık örgün eğitimin bir yılı tamamen teorik eğitimlerle sağlanıyor. Bu bir yılın sonunda yaklaşık otuz gün yaz stajına çıkıyorlar. Stajyerlerini tamamen biz ayarlıyoruz. Ee, İl Sağlık Müdürlüğü ile, e, adliye ile ya da finans sektörleriyle karşılıklı iletişimlerle beş bölümümüzün de staj imkanını biz sağlıyoruz. Öğrencileri birebir staja biz yerleştiriyoruz. Bir yılın sonunda ikinci sınıfta yine hastane uygulamalarına çıkıyorlar. Sağlık personelleri, sağlık öğrencileri, adalet öğrencilerimiz de yine hukuk bürolarında ve e, bankacılık öğrencilerimiz de finans sektörlerinde staja çıkıyorlar. Hem yıl içi örgün eğitimlerine devam ediyorlar, hem de yıl, haftanın iki günü staj uygulaması yapıyorlar. Bu da kendi bilgi birikimlerine ciddi bir olanak sağlıyor. Ayrıca sağlık olarak örnek vereceğim. Çünkü hastanelere yerleştirdiğimiz öğrencilerimiz çok fazla. Örnek veriyorum, öğrencim bir özel hastanede, özel hastane isim vermek istemiyorum. Özel hastanede otuz gün yaz stajı yapıyor. Onun ardına okulda da ki ikinci sınıftaki stajlarını da orada devam ediyor. Hastane öğrenciyi beğendiği için bize diyor ki ben bu öğrenci mezun olur olmaz hemen işe alacağım. Yani bize böyle tekliflerle geliyorlar. Yine hakeza adaletten hukuk bürolarına mezun olur olmaz staj yaptıkları hukuk bürolarında işe başlayan öğrencilerimiz var. Ee, bankacılık için örnek veremiyorum çünkü bu sene ilk kez açılıyor. Ee, onun haricinde başka sormak istediğiniz bir şey varsa onu alabilirim.
Yani o meslek bankacılık olayı biraz daha yeni diyorsunuz.
Hı hı. Yeni açılan bir bölüm. Hani öğrenci çok yerleştirmedik, daha öğrenci almadık çünkü.
Evet.
Aldığımız öğrencilere göre de mutlaka ona göre ön adımlarımızı atacağız.
Peki e, bölümlerinizin burs imkanları nasıl?
Ee, Meslek Yüksekokulu olarak bölümlerimizde direkt Ö S Y M'nin kontenjanıyla yerleşirken yüzde yirmi beş ve yüzde yüz burs imkanlarımız var. Onlar için ayrılmış belirli kontenjanlar var. Buna yerleşemeyen öğrenciler, ola ki puanı düşüktü, burslu kontenjanlara yerleşemedi. Okul içinde başarı seviyesini yükselterek başarı bursu kazanabiliyorlar. Ortalaması üç buçuğun üstünde olan öğrencilerimiz yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yüz burs olmak üzere burs kazanabiliyorlar puan ortalamalarına göre.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum. Peki hocam e, öğretim elemanlarınızdan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Öğretim elemanlarımdan şöyle bahsedeyim. Biz Meslek Yüksekokulu olarak kadromuzu alanında, e, tanınmış, bilinmiş insanlardan seçmeyi tercih ediyoruz. Örnek veriyorum, Meslek Yüksekokulumuzun müdürü Semra Çelikli, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden önce İzmir Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapmış ve Türkiye'ye paramedik mesleğini ilk kez getiren insan. Yani, e, Üniversite olarak kadromuzu her zaman reel insanlardan, yani güncel insanlardan, kendini güncelleyen, kendini geliştiren, kendini yenileyen insanlardan seçmeyi tercih ediyoruz. Bölümümüzde birçok profesör var, birçok doçent ve yardımcı doçent, e, doktor öğretim üyesi var. Özür dilerim, yardımcı doçentler değişti çünkü artık doktor öğretim üyesi olarak adlandırılıyorlar. Birçok e, alanında uzman hocalarımız var.
Peki hocam, e, meslek yüksekokulu'nda gelecek öğrencilerimiz ne gibi eğitim imkanlarını sağlıyorsunuz?
E, meslek yüksekokulu'na gelen öğrencilerimize e, meslek içinde karşılaşabilecekleri her tür sorunla baş edebilme için verilen birçok eğitimimiz var. Bu eğitimlerimiz e, teorik olan kısımlar var, uygulamalı olan kısımlar var. Uygulamalı eğitimlerimizin birçoğu öğrenciye birebir uygulamayla geçiyor. Örnek veriyorum, bir sağlık bölümünde öğrenci kalp masajı, biz C P R diyoruz, kardiyopulmoner resüsitasyon deriz. Yapmayı sadece görsel olarak görmüyor. Maketler üzerinde birebir yaparak, uygulayarak görüyor. Ya da örnek veriyorum, bir damar yolu açma uygulaması. Önce birebir maket üzerinde öğrenci görüyor, ondan sonra sahada insan üzerinde yine staj uygulamalarında yaparak, yani yaşara, yaşayarak ve öğrenerek bir eğitim modelimiz var. Öğrenciler birebir mesleğin içindeler gibi bir eğitim sistemimiz var.
Yani eğitim hayatında tecrübe kazanarak, eğitimin içinde tecrübe kazanarak bir imkanları sağlıyorsunuz yani.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Anlıyorum. Peki hocam, çok teşekkür ederim. E, programımızı kapatmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ee, şöyle, meslek yüksekokulları Türkiye'de her zaman geri planda olan, yani yazmayı düşünülmeyen bir bölüm. Neden? İki yıllık bölüm bir işe yaramaz denilen bir bölüm. Ama meslek yüksekokulu Türkiye'deki birçok dört yıllık bölümden daha önde. Bizdeki meslek yüksekokulu bölümleri için tercih, söylüyorum. Yani daha geride olan meslek yüksekokulu bölümleri var, doğrudur. Ama bizdeki beş bölümümüz de birçok dört yıllık bölümden bir tık daha önde. Hem devlete atanma yönünden olsun, hem özel sektörde iş bulma yönünden olsun, hem kendini geliştirme yönünden olsun. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmelerini tüm öğrencilerimize öneriyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet, Kampüs Kılavuzu programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yanımda Hasan Kalyoncu Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Göksel DÜRMÜŞ ile beraberdik. Bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.